Merhaba arkadaşlar. Bugün size muhteşem cildimle harika bir makyaj videosu çekmek isterdim. Ama sizlerin gözünde bizi koyduğunuz yerde bambaşka hayatlar yaşayabiliyoruz. Bu sefer zorbalıkla mücadele makyajı yapacağım. Daha doğrusu şiddetle mücadele edemeyen suratımı düzeltmeye çalışma makyajı. Dünyanın her yerinde, özellikle bu ülkede birçok kadının maruz kaldığı aile içi psikolojik ve ekonomik şiddetin çok kötü bir örneğini yaşıyorum. Bu makyaj için imkanlarım kısıtlı çünkü 50 gündür ben kişisel eşyalarıma ve gözüm gibi baktığım engelli kedilerime ulaşamıyorum. Bir insanı felaketten çıkmış gibi bırakmak safi kötülüğün bir göstergesi. Hayatım boyunca hep iyilikle canlara dokunmak ve paylaşmaktan beslendim. Ve inanır mısınız? Ben kadın hakları için kendi ailemi bile karşıma aldım. Ya unutmayın ki yaşanılan hiçbir şey sizinle ilgili değil. Sadece şanssız bir zaman diliminde çok kötü insanlara denk geldiniz. Bir yerlerde susmak zorunda kaldığınızı biliyorum. Susmayın, yalnız değilsiniz.